Dünyada iki yüz sekiz ülke var. Ancak silahlı insansız hava aracı yapabilen sadece beş ülke var. Ülkemiz şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sırada yer alıyor. Dünyadaki iki yüz sekiz ülkeden sadece beşi SİHA üretebiliyorken Babacan, rekabet gibi güzel bir kavramın arkasına saklanarak bu yatırımları yok edeceğiz mesajı verip İsviçre'ye, Davos'a yola çıkıyor.
Halbuki benzer kaynaklar mesela en az dört beş şirkete aktarılsa. Çünkü devlet desteği olmadan bu iş olmuyor. Yani devletten çok yüksek miktarlarda nakit destekle bu işler oluyor. Onu herkesin bilmesi lazım.
O iş senin bildiğin gibi değil.
Anlayamazsın.
Gelsen bizi sorsan biz anlatırız zaten. Hiç kimse ben bu işi engelleyeceğim, bunun karşısındayım diyerek engellemiyor ki. Belgeyi okumaktan aciz. Yani bir işi yapmak zor.
Ne hale geldim anlayamazsın.
Bu ülkede iyi bir şeyler yapmanın bedeli hep dayak yemektir. İtibarsızlaştırılmaktır. Bunu unutmayın.
Uçak uçak diyorsun. Ya uzmanına soruyorum, maket diyor kardeşim. Ama abartma güzel kardeşim. Yaptığın maketler öte bir şey değil. Vay nasıl şimdi maket ha öyle bir yönet. Lan maket tabii, anlamıyor musun lan? Hiç mi sizde utanma sıkılmıyor? Hiç mi sizde utanma sıkılmıyor? Hiç mi sizde utanma sıkılmıyor? Hiç mi sizde utanma sıkılmıyor?
Zamanın Genelkurmay Başkanı Doğu, şey, Doğan Güreş Paşa'mız. Hı hı. Ya askerimize verecek teçhizatımız yoktu. Gittik Kuzey Irak'tan Peşmerge'den Kaleşnikov aldı diyor. Hatırlıyor musunuz? Hı. Ya askerimize verecek teçhizatımız yoktu. Gittik Kuzey Irak'tan Peşmerge'den Kaleşnikov aldı diyor. Hatırlıyor musunuz? Dolarla verdik parayı dedi. Peşmerge'den Peşmerge'den Kaleşnikov satın aldık dedi. Doğan Güreş Paşa. İnanmayan izlesin. Bakın M K E'nin tarihi şu kadar. Aselsan'ın tarihi bu kadar. TÜBİTAK'ın tarihi bu kadar. Bunların hiçbirisine ben tahfif etmiyorum. Bunların hepsi çok büyük kurumlar ama at sahibine göre kişner. Neredeydi bu kurumlar düne kadar?
Lütfen unutmayalım. Cumhuriyet kurulduktan sonra Nuri Paşa, yani Nuri Killigil bağımsızlığın yolunun milli savunma sanayinden geçtiğini söyleyerek İstanbul'da bir silah fabrikası kuruyor. Türkiye'nin ilk özel savunma sanayi teşebbüsü olan silah fabrikası, özellikle de İkinci Dünya Savaşı döneminde Türk ordusunun ihtiyaç duyduğu çok önemli silah ve mühimmatı üretecek kapasiteye ulaşıyor. Bunların arasında Nuri Paşa'nın bizzat kendisinin tasarlayıp ürettiği silah ve mühimmat da bulunuyor.
iki Mart bin dokuz yüz kırk dokuz günü Sütlüce olayı olarak bilinen büyük bir patlama yaşanıyor. Nuri Killigil'in hadiseden birkaç gün sonra bazı kıyafet ve eşyalarının dağılmış bir halde bulunması üzerine ölmüş olduğu kabul ediliyor. Bedeni paramparça olan Nuri Killigil'in bulunan parçaları bu tabuta konuluyor. Patlamanın sebebi belirlenemiyor ama herkes bunun bir sabotaj olduğunu biliyor. Nuri Paşa'ya olan husumet şehadetinden sonra da devam ediyor. O dönemki C H P hükümeti İstanbul Müftülüğü aracılığıyla Nuri Paşa'nın cenaze namazının kılınmasını saçma sapan gerekçelerle engelliyor. Nuri Paşa'nın cenaze namazı ise ancak altmış yedi yıl sonra iki bin on altı yılında kılınabiliyor. Türkiye batıya bağımsızlığını yetmiş yıl sonra ancak şimdilerde kırabilirken,
The Economist'in yorumuna sizler evet diyor musunuz? Yani Türkiye'nin kaderini İngiliz dergisi mi tayin ediyor? Benim milletim tayin ediyor. Benim milletim ne derse Türkiye'de o olur. Türkiye'nin kaderini İngiliz dergisi tayin edemez.
Türkiye'yi İsrail heronlarından kurtaran, ürettiği SİHA'larla hem P K K terörüne karşı mücadelede hem Libya'da hem Suriye ve Irak'ta destanlar yazıp dünya savaş konseptini değiştiren genç bir mühendis olan Selçuk Bayraktar oluyor. Bayraktar ürettiği SİHA'larla Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarının kurtarılmasında büyük pay sahibi oluyor. O kadar ki Bakü sokaklarında Selçuk Bayraktar ismi bir efsaneye dönüşüyor. Bakü'ye her gidişinde müthiş bir coşku yaşanıyor. Tıpkı Nuri Paşa gibi uzun yıllar sonra hem Türkiye hem de Azerbaycan Türklüğünün ortak sembollerinden biri haline geliyor. İşte Nuri Paşa'ya düşmanlık yapanlar gibi Selçuk Bayraktar ve Baykar'a düşmanlık yapanlar da aynı efendilerden talimat alarak hınçlarını almak istiyor. Geçmişte de bedel ödemiş bir aile olan Bayraktar ailesi ise mücadeleden vazgeçmeden, geri adım atmadan Türk düşmanlarının korkulu rüyası olmaya devam edecek. Allah'ın izniyle artık Türk milletinin bir Nuri Paşa daha feda etmeye tahammülü yok.
Geçenlerde bir şey oldu. Bu altılı masadan birileri metroya binmişler. Metroya binmişler de metroda vatman yok. Kendiliğinden gidiyormuş. Ve konuşuyorlar. Ya diyorlar bu Paris'te bile yok. Allahu alem daha Paris'i bile görmüş değiller. Ya biz bunları yapalı unuttuk unuttuk. Siz neredesiniz ya? Vah zavallılar ya.
Bizim icraatımızın ulaştığı yerlere bunların hayalleri bile ulaşamaz.
Bakın, Cumhuriyet Gazetesi yaptığı haberde Selçuk Bayraktar için Erdoğan'ın oğlu diyor. Birçok internet sitesi de Cumhurbaşkanı'nın damadı diye tanımlamaya başladı. Zavallı algı yöneticileri. Ancak kendi böcek kafalı seçmeninizi kandırırsınız. Ancak kendi cahil araştırmayan, okumayan kitlenizi uyutursunuz. Selçuk Bayraktar damat olduğunda yıllar iki bin on altıyı gösteriyordu. Yani SİHA'lar çoktan piyasaya çıkmış, ihracatları yapılmıştı. Ancak siz kendi ahmak kitlenizi algı oyunlarıyla kandırmaya devam edin, bizi kandıramayacaksınız. Ali Babacan ve benzerleri bu milletin şah damarını kesmeye çalışıyor. Bu millete diz çöktürmeye çalışanları sevindiriyor. Babacan dilinin altındaki baklayı çıkarıp esas niyetinin bu şirketi hedef almak olduğunu ortaya koyuyor. Ne kadar yerli ve milli bir muhalefetimiz var değil mi? Allah bunlara fırsat vermesin. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.